Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmiyi gösteriyor. on numara çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekiliş heyecanında ekranlarınızda da göreceksiniz. Tüplere yerleştirilmiş seksen adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde, canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri on numara çekiliş heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Akaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on bilmeniz gerekiyor. dokuz, sekiz, yedi, altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de on numara çekiliş heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Büyük ikramiye açıklamadan önce iki önemli hatırlatmamız daha var. İlki, tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Pi- Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sıra geldi büyük ikramiyeye. on numara çekiliş heyecanında bu akşam büyük ikramiye iki yüz seksen yedi bin üç yüz elli altı T L. Saatler yirmi sıfır üç. Bakalım on numara çekiliş heyecanında bu akşam Kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor. Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz el değmeden hava akımıyla on numara çekiliş heyecanında ilk şanslı numara için toplarını karıştırmaya başladı. otuz dört, altmış sekiz, iki, on üç, kırk bir, altmış bir, altmış, on dokuz, on iki. Sıra geldi on numara çekiliş heyecanlı onuncu şanslı numaraya. otuz yedi. Sırada on birinci şanslı numara var. kırk dört. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ancak şansınız da devam ediyor. Makinemiz sizler için on bir şanslı numara daha belirleyecek ve sırada on ikinci şanslı numara var. elli bir, elli beş, yetmiş dokuz, seksen, otuz iki, yirmi yedi, on numara çekiliş heyecanında son beş şanslı numara. altmış üç, kırk beş, son üç şanslı numara. on altı, otuz beş, yirmi ikinci yani son şanslı numarada sıra. Makinemiz toplarını son kez karıştırdı. yirmi ikinci şanslı numara on dört. Evet, canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında makinemiz seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen bir kez daha paylaşalım. iki, on iki, on üç, on dört, on altı, on dokuz, yirmi yedi, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz yedi, kırk bir, kırk dört, kırk beş, elli bir, elli beş, altmış, altmış bir, altmış üç, altmış sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Makinemizin sizler için belirlediği yirmi iki şanslı numara oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye iki yüz seksen yedi bin üç yüz elli altı T L. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat yirmide olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Sizlere veda etmiyoruz. Saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekiliş heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecana da bekliyoruz ve sizleri şans merkezimize canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Tek yapmanız gereken sisal sans nokta com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Bir de on sekiz yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.